Amasya Sabuncuoğlu Şerafettin Devlet Hastanesi uzman tabip anesteziyoloji doktoru Betül Ayaz, kanser erken teşhis hakkında bilgiler verdi. Kanser çeşitlerinden de bahseden Ayaz, en çok öldürücü olan kanserin akciğer kanseri olduğunu söyledi. Ayrıca kansere yol açacak maddelerden de bahseden Ayaz, sözlerinde şunları söyledi.
Kanserle ilgili e, bildiğimiz tabii ki birçok gerçek var ama bilmediğimiz şeyler çok çok daha fazla. Kanser olduğumuzu nasıl anlarız? İnsan vücudunda hücrenin olduğu her yerde kanser olabilir. E, kanser hücrenin kontrolsüz bölünmesi, kontrolsüz çoğalması anlamına gelir. Her hücrenin planlanmış bir ölüm zamanıdır. Eğer bu ölüm zamanında herhangi bir taşma olursa hücreler kontrolsüz olarak bölünmeye devam eder. E, bulunduğu bölgede bir tümör oluşturur. Bu tümör vücudun farklı organlarına yayılarak e, kanser denilen tabloya yol açar. Vücudun neresinde hücre varsa kanser olur. Ve vücudun neresinde kanser varsa orasına göre de bulgu verir. Mesela beyindeki bir tümör baş ağrısı şeklinde bulgu verecektir. Bir hanımın memesindeki bir tümör e, eline gelen bir şişlik şeklinde bulgu verecektir veya memede ağrı şeklinde bulgu verecektir. E, her organın farklı bir bulgusu olabilir. E, İnsan vücudunda en sık görülen kanserlere göre de en sık görülen bulguları şu şekilde tarif edebiliriz. E, kadın ve erkekte en sık görülen ve en çok öldüren kanser akciğer kanseri. E, ilk bulgusu öksürük olabilir. E, balgamda kan görülmesi olabilir. Sırt ağrıları, göğüs ağrıları, geçmeyen ağrılar şeklinde olabilir. Ee, özellikle uzun süre sigara kullanmış kişilerde akciğer kanseri daha sık görülür. Karşı alabileceğimiz önlemler mümkün olduğunca kanserojen e, şeylerden uzak durmak olabilir. E, bilinen en önemli kanserojen şu anda sigara, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre. Sadece akciğer kanseri değil, e, başta meme kanseri, rahim ağzı kanseri, e, kalın bağırsak kanseri olmak üzere birçok kanserin, kan kanserleri olmak üzere birçok kanserin de e, başta gelen sebebi sigara.
Evet.
Mümkün olduğu kadar kanserojenlerden uzak duracağız dedik. Önce sigaradan uzak duracağız. İkinci sebep alkol, e, radyasyon. E, mümkün olduğunca gereksiz e, röntgen çektirmekten veya e, doktor kontrolü olmadan kullanılan ilaçlardan uzak duracağız. Beslenmemize çok dikkat edeceğiz. Katkı maddelerini ne kadar hayatımızdan çıkarırsak o kadar kanserden korunmuş oluruz. E, spor yapmak çok önemli. E, katkı uzak durmak, radyasyondan uzak durmak, cep telefonu konuşmaları minimuma indirgemek, e, bu son zamanlarda çok gündemde olan bu konuyla ilgili ciddi araştırmalar var. E, cep telefonlarının beyin tümörlerine sebep olduğu yönünde. E, bu tür kanserojenleri mümkün olduğunca hayatımızdan çıkarmamız gerek. Ayrıca ikincil koruma, bunlar birincil koruma, kanserojenlerden uzak. Ayrıca ikincil koruma da çok önemli. İkincil korunma nedir? E, kanserin erken teşhisi.
E, zaten bizim burada amacımız bu. Mümkün olduğunca e, kanser vakalarını erken evrede teşhis ederek kansere bağlı ölümlerin ve sakatlıkların önüne geçmek. E, çünkü ileri evre kanser teşhisi yapıldığında tedavi şansı ne yazık ki çok az. E, en ölümcül kanserler e, akciğer kanseri birinci sırada geliyor. Kadın ve erkeklerde genel popülasyonda bakıldığı zaman en çok görülen, en çok öldüren kanser akciğer kanseri. Tabii ki bu sigara kullanımına bağlı. Kadın ve erkeklerde ayrı ayrı baktığımız zaman en çok görülen kanserler kadınlarda meme kanseri, rahim ağzı kanseri, erkeklerde prostat kanseri ve kalın bağırsak kanseri çok sık görülüyor. Tabii bunun dışında bunlar çok sık görülen kanserler. Bunun dışında insan vücudunda hücrenin olduğu her yerden kanser gelişebilir. Kanserin erken teşhisi çok önemli. Çünkü tıptaki ilerlemelere bağlı olarak artık kanserden ölmek kader değil. E, kanserin erken teşhis edilebildiği durumlarda tedavi şansı çok yüksek e, ve insanlara getirdiği maddi manevi külfet çok çok daha azalıyor.